Şimdi kral, burayı sana göstermedim ki sürpriz olsun diye. Birinci bölgede pas yapmak, bu kaçıncı hata Muslera dedim. Dedim. Muslera bu topu en yakın sağ taraftaki oyuncuya atabilir. Sol taraftaki yine baskı altında. Sağ omzunun tarafındakini atabilir. En önemlisi orasıydı, atmadı. Oliveira'ya attı kral. Ama Oliveira Muslera'ya iade yapsa hiçbir şey olmayacak. Oliveira üç tane adamın arasında dönmeye çalıştı. Hacı, Hacı Ahmetoviç baskı yaptı. Aslında geç kaldı. Bu da şans oldu. Oliveira'dan aldı. Kral burada iade etse Muslera'ya bir şey olur mu? Tamam, Muslera topu göbeğe atarak hata yaptı. Ama şu anda top ayağındayken bak en az e, şu gölgeler yedi buçuk beş metre mesafe var.
At, Yücel.
Tek de iade etse Muslera'ya. Burada bu pozisyonu yerler mi?
Asla yemezler. O zannetti ki yakında e, Beşiktaşlı yok. Bir dönebilir miyim düşüncesiyle döndü. İki kişi baskıyı yaptı. Saçmaladı. Aldılar topu, gol attılar. Yücel, en önemli hata burada kalecide. Kaleci ortaya birinci bölgeye bu topu niye atıyor? Yana atarsan atarsın. Atamazsan vur kardeşim ileriye. Vur vur.
Ama kral tamam da burada bu ama burada burada e, e, sevgili kral Okan Buruk kaleden başlatıyor.
Vur kardeşim vur.
Oyun kurarak başlatıyor. Şimdi ama burada yüzde yetmiş beş Oliveira'da, burada Muslera'da değil. İade etse bir şey olmayacak kral. Hani burada e, Sezar'ın hakkını Sezar'a verelim. Ya ben kendi açımdan burada en büyük eksik Oliveira'nın topla dönmesi. İade etse, geri iade etse beş metre. En az beş metre var oyuncu ona geliyor. Bak top ayağında şu anda bir de. dört defansa dört hücumcu.
Evet. Sana katılıyorum.
Zaten yanlış.
Doğru söylüyorsun.
elli sekizinci dakika.
E doğru söylüyorsun.
Bir sonrasına gel İsmet. Zaten, zaten burada da görüntüde de var. Hacı Ahmetoviç hem şansla karışık vuruşunu yaptı. Doğru yere vurdu. Ve skoru iki bir yaptı. Affetmedi. E, bu da e, Galatasaray için şok bir gol oldu.
Yücel.
Evet.
Yücel. Böyle maçlarda en az hatayı yapan takım kazanır. Ee, Galatasaray hata üzerine hata yaptı. Skoru buldu. Orta sahasını kaybetti. Skoru buldu. O, yani e, Muslera saçmaladı. Birinci bölgede e, göbeğe top atıyor. Ya niye atıyorsun? Neden ya? Senin gibi kaliteli, tecrübeli, yani her şeyi yaşamış bir kalecinin yirmi yirmi beş senelik futbol kalecisin, hala bunu algılayamadın mı ya?
İsmet bizi de alsana.
Ya niye top oyunda olmak istiyorsun? Niye toplarla oynamak istiyorsun? Niye e, defanstaki oyuncuları seninle oynamasını istiyorsun? Ya bunu bir sorgulaman lazım Muslera. E, Okan Hocam, bunu sorgulamanız lazım. Bunu yapmaması için elinizden gelen her şeyi yapmanız lazım. Antrenmanlarda söylemeniz lazım. Üstüne gitmeniz lazım.
Ama kral bence bence burada Muslera'nın hatası değil. Hoca böyle oynatıyor. Geriden oynatıyor. Baskı altında bile pas yap diyor. Vurma topu rebound'a diyor.
E, o, Yücel, Yücelciğim, Yücelciğim oynatmaya devam etsin o zaman.
Ha.
Futbol aklı, futbol aklı kimden alıyor bilmiyorum ama ya sen ne Manchester City'sin ne Real Madrid'sin sevgili Okan kardeşim. Bunların hiçbiri değilsin. Oradaki futbolcular seksen milyon, yüz milyon euro alıyorlar. Senin oyuncuların maliyeti, iki tane futbolcunun maliyeti senin takımının maliyetine e, aynı eşdeğer oluyor. Sen o kadar kaliteli futbolculara sahip değilsin ki. Al işte. Lütfen senden rica ediyorum sevgili Okan Buruk o zaman. Sezon başından beri dön. Muslera'nın birinci bölgede ve duran toplarda kaç gol yediniz, kaç puan kaybettiniz hesabını siz yapın abi.
Minimum, ben söyleyeyim sana, minimum üç ile dört arası.
E Yücel, bunlar iki, üçer puandan on iki puan kayıptır.
Minimum üç ile dört arası. Evet. Evet, minimum üç ile dört arası geriden yapılan pasla ama işte bir de Beşiktaş gibi e, eşit şartlara sahip takımlara bunu yaptığında sonuç böyle oluyor. Bir sonrası dakika doksan artı üç Kral Aboubakar aldı, geldi, götürdü. Nelson'la yan yana omzunu koydu. Muslera'nın kapattığı köşeye ampul gibi vurdu ve skoru üç bir yaptı. Ve Galatasaray hiç beklemediği bir skorla karşılaştı. Ee, ne dersin bu golle ilgili? İsmet bize dön. Skor üç bir oldu ve maç bu sonuçla bitti. Galatasaray'da evet.
Yücel, canım Aboubakar bunları hep gol yapar. Bu Aboubakar farklı. Beşiktaş'a geldikten sonra Beşiktaş'a bir ivme kazandırdı. Attığı gollerle puan avantajını sağladı. İyi skor oyuncusu olduğunu gösterdi. Tam Beşiktaş'ın aradığı golcü üstüne sahip oldu. E o zaman Aboubakar'ı alkışlamak lazım. Aboubakar'ı kutlamak lazım. Şimdi omzu koydu, vurdu. Muslera kapattı, köşeden yedi. Hatası yok mu Yücel?
Ee, Kral dörde iki, beşe iki, beşe üç. Yani üç e, hücumcuya beş defans yedi Galatasaray. beş defansla yedi bu golü.
Yücel, ben onu söylemek istemedim. Kapattığı yerden vuruyor ve golü yiyor.
Kral çok sert vurdu ama.
Kapattığı yerden yiyen Ya güzel kötü Yücelim. Kapattığı yerden kaleci golü yiyorsa kaleci hatalıdır. Nokta.